Herkese merhaba, Nefix Yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hingel tarifi vereceğim. Malzemeleri miktarlarıyla beraber açıklamalar kısmına yazarım. Oradan bakabilirsiniz. Yapımına geçmeden önce videomu beğenip aşağıdaki abone ol butonundan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Tarifimizin yapımına başlayabiliriz. Mantımızın yapımına ilk olarak hamuruyla başlıyoruz. 2 su bardağı una 1 çay kaşığı tuz koyuyorum. 1 adet yumurta ekliyorum. Yarım su bardağı da su ekleyeceğim. Hamur olarak çok sert bir hamur elde edeceğiz. Makineniz varsa makinenizde, yoksa elinizde hamuru çok güzel bir şekilde yoğuralım. Hamurumuzu hazırladık. Sert kıvamda bir hamur olacak. Artık hamurumuzu dinlenmeye bırakabiliriz. Şöyle bir saat kadar hamurumu dinlendiriyorum. Hamurumuz dinlenirken bir tencerede patateslerimizi haşlayalım. İster kabuklu, ister soyarak patateslerinizi haşlayabilirsiniz. Haşladığımız patateslerimizi bir çatal ya da aparat yardımıyla ezelim. Bir tavada soğanlarımızı güzelce kavuralım. Soğanlarımı kavurduktan sonra ezdiğim patatesimi ekliyorum. Patateslerime baharatlarımı atıyorum. Bunları açıklamalar kısmına yazacağım neler olduğunu. Bir miktar tuz atıyorum ve karıştırıyorum. Patatesime çok az da muskat rendesi ekliyorum. Şöyle bir harmanlayıp kapatacağım arkadaşlar. Özdeşleşsin baharatlarıyla. Hemen altını kapatıp soğumaya bırakacağım. Dinlendirdiğimiz hamurumuzu sıra geldi açmaya. Öncelikle hamurumu şöyle ikiye bölüyorum. İki beze haline getireceğim. Bir tanesini açalım. Hamurumuzu istediğimiz boyutta açtıktan sonra şöyle bir aparat yardımıyla ya da su bardağıyla hamurumuzu keselim. Kestiğimiz hamurlarımıza iç harcımızdan koyacağız. Şöyle bir miktar koyuyorum. Şuradan şöyle içeriye doğru büktüm arkadaşlar. İki ucu birleştiriyorum. Bir sağdan alıyorum, bir soldan alıyorum. Şöyle tutayım. Bir sağdan, bir soldan. En son ucunu şu şekilde sıkıştırdım. Hamurlarımızı bu şekilde hazırlayacağız. İsterseniz bildiğiniz farklı bir katlama tekniği varsa onu da kullanabilirsiniz. Bir tane daha yapalım. İç harcımı koyduktan sonra içeriye doğru büktüm. İki taraftan da şöyle aldım getirdim bakın. Burada bir sıkıştırdım. Daha sonra sağdan getiriyorum, soldan getiriyorum. Tekrar sağ, sol, sağ, sol. Bu şekilde hamurumu ucuna kadar getirip uç kısmında da büktüm ve bitirdim. Şuradan içeriye doğru katlıyorum. İki taraftan şu M şeklini verdim arkadaşlar. İki ucu birleştirdim. Hem sağdan alıyorum hem soldan, hem sağdan hem soldan.
En uca gelince de sıkıştırıp kapatıyorum. Bir tencerede bir miktar su kaynatalım ve suyun içerisine tuzumuzu ekleyelim. Şöyle karıştırdım tuzu. Hamurlarım yapışmasın diye biraz da yağ dökeceğim. Bir miktar sıvı yağ koydum. Artık hamurlarımı ekleyebilirim. Hazırladığım hamurların hepsini koydum. Pişince suyun üzerine çıkıyorlar arkadaşlar. Suyun üzerine çıksınlar. Hamurlarım suyun üstüne çıktı. Bu şekilde 5 dakika daha hamurlarımı pişiriyorum. Mantılarımın üzerine dökmek için bir miktar sıvı yağ, kırmızı toz biber ve pul biber karışımından kırmızı bir yağ elde ediyorum. İsterseniz salça da kullanabilirsiniz. Canınız ne istiyorsa onunla yağınızı hazırlayabilirsiniz. Sarımsaklı yoğurt da hazırlayalım hızlıca. Şöyle bir sarımsağı ezdim. Bir kase yoğurtla buluşturuyorum. Bir çırpıcı yardımıyla pürüzsüz hale getiriyorum. Sarımsaklı yoğurdumuzun hazırlanması da bu kadar. Şimdi mantımız hazır, yağımız hazır, yoğurdumuz hazır. Bunları bir tabakta birleştirmeye geldi sıra. Hemen servisimizi hazırlayalım. Mantılarımızı pişirdik. Servis için tabağa aldım. Şöyle orta kısmına hazırladığım sarımsaklı yoğurttan koyuyorum. Kırmızı yağımdan gezdireceğim. Şöyle hem yoğurduma hem mantılarıma. Bu şekilde servise hazırlayabilirsiniz. Hingel yapımımız bu kadardı. Sizler de beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.